Günaydın, BIST 100 endeksi dünkü işlemlerde 9563, 9782 bandında hareket ederek %1,75 kazanç ile 9741 puandan günü tamamladı. İşlem hacmi 109,1 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi dünkü işlemleri %1,51, bankacılık endeksi %0,66 değer kazancıyla tamamladı. Endekse puan bazlı en çok katkıyı Türk Hava Yolları, Aselsan, Sahol sağlarken Tofaş, Kontrolmatik ve Türkiye Sigorta Endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinde güne hafif eksi yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste 9500 altından başlayan tepki alımlarının, 200 günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu 9750 ve üzerinde haftalık kapanışlar ile güç kazanması beklenebilir. Bu seviye üzerinde 9850, 9900 bölgesi direnç olarak takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde ise kısa vadeli destek seviyesi olarak 9600 takip edilebilir. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin beklentilerin üzerinde güçlü kalması küresel risk iştahını dün baskıladı. Öte yandan son süreçte Amerika Birleşik Devletleri enflasyon görünümündeki katılık ve öncü göstergelerdeki zayıflık Fed'in faiz indirimi beklentilerinin ötelenmesine neden olmaktadır. Dün dolar endeksi yeniden 107 seviyesi üzerine tırmandı. Dün ayrıca Trump, 4 Mart'ta Kanada ve Meksika tarifelerinin yürürlüğe gireceğini, ayrıca Çin'e ek %10 tarife daha getirileceğini açıkladı. Haftalık işsizlik başvurularında beklentilerin üzerinde gerçekleşmesi piyasalarda belirsizliği arttırdı. Yurt içinde Ocak ayında genel ticaret sistemine göre ihracat %5,8, ithalat %9,6 arttı. Ocak ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre %21,9 artarak 6 milyar 185 milyon dolardan 7 milyar 538 milyon dolara yükseldi. Siyasi gelişmeler ile de endekste yükseliş hareketi gözlendi. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde çekirdek PCE verileri, Almanya'da öncül tüfe ve işsizlik oranı, yurt içinde ise gayri safi yurtiçi hasıla ve işsizlik oranı takip edilecek. Dün açıklanan gayri safi yurtiçi hasıla verisinin beklenti üzerinde açıklanması Fed'den daha az faiz indirimi beklenmesine sebep oldu. Çekirdek PCE'nin de beklenti üzerinde açıklanması halinde pay piyasalarında baskı yaratabilir. Takip listemize yer verdiğimiz hisseler, Garanti, Tekfen ve TSKB. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.